Hepinize iyi günler. Levay T V'den yeni bir videomla beraberim. Şu anda Ortaklar'ın, Aydın'ın Ortaklar ilçesinin Dağ Yeni köyüne geldim. Çok susadım. Şurada bir çeşme var. Bir su içeyim. Merhaba abi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ee, vallahi ben dışarıdan geldim.
Hayrola?
Burada bir düğünümüz vardı.
Evet.
Ee, Dağ Yeni köyünü çok methettiler. Bu çeşmeyi de çok methettiler esasında. Bu çeşmenin özelliği nedir abi?
Bu, bu özelliği üçüncü Cumhurbaşkanımız Celal Bayar'ın köye minnet borcu olarak bin dokuz yüz elli yedi yılında yaptırdığı bir çeşmedir burası.
Evet. İlk defa duyuyorum.
İlk defa bilmiş olmanız lazım ama e, ben aynı zamanda e, araştırmacı yazarım.
Evet. Kendinizi tanıtın abi, isminiz.
İsmim Abdurrahman Balcılar.
Evet.
Balcılar Blok'ta blok sistem var. Blok sistemi girerek orada köyle ilgili, Celal Bayar'la ilgili, Celal Bayar'ın bu köyden, e, bu köyde arkada kaldığı bin dokuz yüz on dokuz yılında kaldığı bir ev vardır.
Evet. bin dokuz yüz on dokuz yılında.
on dokuz yılında.
Evet.
Biliyorsunuz bin dokuz yüz on dokuzunda e, Yunan İzmir'e gelince buradan Aydın'a doğru gelmiş, e, Germencik'e ve Aydın'ı işgal etmiştir.
Evet. Evet.
Celal Bayar da o zaman İzmir'de bulunduğu için onlardan şey yaparak e, buradaki Efe'leri sahipsiz şeyi, e, Efe'leri e, milli mücadeleye katmak için önderlik yapmıştır.
Önderlik yapmış.
Önderlik yapmıştır.
Evet, çok güzel.
Oradan Torbalı üzerinden Tire'ye gelmiş.
Evet.
Tire'den amacı Germencik'e geçmek. Oradan da Nazilli üzerinden e, Ankara'ya e, Atatürk'ün e, Mustafa Kemal'in emrine girmektir amacı.
Evet.
E, Aydın e, Tire, Tire'de bin dokuz yüz on dokuz Haziran'ında e, tabii dağ üzerinden e, Germencik'e geçecek. Germencik'te o zaman Yunan var. Buraya geldiği zaman e, insanlar diyor ki orada Yunan var, gidemezsin. Bu köyümüzde kalabilirsin. Köyümüzde e, o zamanki cami imamı da yokmuş.
Evet.
E, o Haziran ayında da <coughs> şey olmadığı için bir yudum su içeyim ben de.
Evet, hem suyundan da içmiş olalım.
Evet, evet.
İmamlık yapmış yani burada.
Yani imam olarak kalmış.
Evet. Evet. Levay T V aracılığıyla izliyorsunuz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Şu anda Dağ Yeni köyündeyim. Abdurrahman abi Celal Bayar'la olan buradaki köyün hatırasını anlatıyor.
Evet, burada e, on beş gün imamlık yapıyor. Ondan sonra Germencik üzerinden e, Denizli ve Ankara'ya ulaşıyor. Buradaki e, çeteleri diyelim o zamanki şeyi milli mücadele için Yunan'a karşı örgütleme yapıyor.
Evet. Çok güzel.
E, Tabii ondan sonra biliyorsunuz bin dokuz yüz elli bir yılından altmış yılına kadar Türkiye'nin üçüncü Cumhurbaşkanı olarak Cumhurbaşkanlığı yaptı.
Evet.
Bu tabii buradaki hatıralarını e, unutmak istemiyor. Dağyeni Köyü'nün minnet borcu olarak e, bin dokuz yüz elli yedi yılında e, bu çeşmeyi, ben o zaman ilkokul üçüncü sınıf, dördüncü sınıf öğrencisiydim.
Bu çeşmeyi. Evet.
bin dokuz yüz elli yedide açılışı yapıldı.
Evet.
Aydın'dan, kendi gelemedi mazeretinden dolayı. Aydın'dan bando takımı burada. Benim çocukluğumda hala tüylerim ürpererek şey yaparım.
Öyle mi?
Evet. Ee,
Yani Abdurrahman abi burada on beş gün kaldı, bir vefa borcu diye buraya çeşme yaptırmış.
evet, bu çeşme yaptırmış. O zamanlar köyün muhtarını soruyor.
Hatıra olarak çok güzel.
Size ne yaptırayım? Yol mu, çeşme, su mu diyorlar. Bizim şeyimiz en büyük su. Aşağı yukarı üç kilometre yukarıdan bu suyu, suyu getiriyor.
Evet. Su geliyor.
Bu mermer çeşmeyi e, yaptırıyor. E, anıt çeşme olarak geçer burası.
Evet.
E, burası da e, Kültür Bakanlığı tarafından e, yıkılamaz, şey yapılamaz, tarihi eser olarak geçmektedir. Şimdi tek amacımız var. Arkadaki evi de restore ettirip kaldığı evi, evet, evet o kaldığı evi yıkım, yıkım yapılamıyor zaten.
Evet. E, kaldı evi mi?
O evi restore ettirip e, müze olarak yapılıp e, gele, gelenlere tanıtım yapmak istiyoruz.
Evet. Gelenlere tanıtım. Evet. Bir de siz bununla ilgili çok yazınız var herhalde, öyle duymuştum.
Şey olarak. Evet, ben e, Milliyet Blog'da aşağı yukarı iki bin iki yüzün üzerinde yazı yazdım. Celal Bayar'la ilgili e, kalış öyküsü, bu çeşmenin şeysi, evin öyküsü, kendisiyle ilgili köy gelenekleri, düğünleri, şeyleri hakkında çok yazılarım vardı.
Evet. Evet. Evet, burası e, Dağyeni Köyü Celal Bayar'ın hatırası, çeşme hatırası. Peki Abdurrahman abi, e, sizin e, öyle ünlülerle de e, şeyleriniz var, yazılarınız var, öyle duymuştum.
Evet. E, evet. E, ünlülerden benim Çağatay Ulusoy manevi evladım gibidir.
Kimler var bildik, şöyle bir birkaç tane söyle. Öyle mi?
Evet.
Oo.
Kendisiyle konuşuruz, e, şey yaparız.
Çok.
E, Tuğba Büyüküstün, e, Aras Bulut İynemli, e, hep e, tanıdığım, e, gala gecelerini şey yaptığım, gittiğim arkadaşlardır.
Evet. Evet. Sizi davet ediyorlar özellikle.
E, hep özellikle davet, davet ediyorlar.
Siz o zaman İzmir'de kaldınız. İzmir.
İzmir'de ben e, bin dokuz yüz altmış yediden iki bin on yılına kadar kırk iki yıl kaldım. kırk iki yıl sonra bu doğup büyüdüğüm köyüme geldim ve şimdi burada kalıyorum.
Evet. Evet.
E, amatör olarak da e, amatör bir ruhla e, araştırmacı yazarlık yapıyorum.
Çok güzel. Çok memnun oldum Abdurrahman abi. Bize bilgilendirdiniz.
Oldu.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum. Evet, e, başka bir programda LEVAY T V aracılığıyla tekrar görüşmek üzere.
Oldu.
üzere.
Ben teşekkür ederim.
Abdurrahman abiye çok teşekkür ediyoruz. Bizi bilgilendirdi, aydınlattı. İyi günler diliyorum.
Oldu. Görüşürüz.